Doçent Doktor İlham Tohti iki bin on dört yılında Çin'de e, hapse alınıp daha sonra müebbet hapis cezasına çarptırılan e, bir Doğu Türkistanlı Uygur Türk'ü ve hayatıyla ilgili neler yaşıyor, ne gibi sıkıntıları var içeride kendisinden haber alamadığımız için bir insanın, bir akademisyenin hayatı bu anlamda geçmiş örneklerine baktığımızda tehlike olarak e, duruyor. Bu anlamda İlham Tohti e, nezdinde bir akademisyen olarak onun e, hapisten kurtarılması ve özgürlüğüne kavuşması için ne yapabiliriz düşüncesiyle e, zaten Avrupa'da, e, Almanya'da kurulmuş olan İlham Tohti İnisiyatif Hareketi e, birkaç yıldır kendisini Nobel Barış Ödülü'ne aday gösteriyordu. Geçen yılda biz Türkiye'deki akademisyenler olarak e, o kampanyaya destek verdik. E, bu yılda bu işi biraz daha kapsamlı bir hale e, getirme düşüncesiyle e, yine Türkiye'deki akademisyenlerden oluşan e, dostlarımıza e, bu konuyla ilgili bilgilendirmelerde bulunduk. Onların e, İlham Tohti'yi Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterilip e, bu anlamda oy kullanabilmeleri için bir platform oluşturduk. E, ve kendilerine süreçle ilgili bilgiler verdik. E, şu anda da otuz bir Ocak iki bin yirmi beş tarihine kadar bu aday gö- gösterme süreci devam ediyor. WhatsApp üzerinden kurduğumuz grupta e, hocalarımızı, akademisyen meslektaşlarımızı bilgilendiriyoruz. Onların oy kullanmalarına e, destek oluyoruz. Ve bu anlamda Türkiye'den çok güçlü bir sesin İlham Tohti'nin özgürlüğüne kavuşması için e, bu sürece destek olmasını e, bekliyoruz. Bu konuda da ümitliyiz. Şu ana kadar üç yüz ellinin üzerinde akademisyen bu işe destek vereceğini deklare etti. E, sayının binin üzerinde olması e, Türkiye açısından da e, bizim ırktaşımız, dindaşımız olması hasebiyle de İlham Tohti'ye verilecek en güzel destek diye düşünüyorum. Neticesinde e, şiddetten uzak, e, halkının refah, huzuru ve Doğu Türkistan'daki e, toplumun huzuru anlamında birçok yazı yazmış, çizmiş bir akademisyen İlham Tohti, şiddetten uzak, fikirleri dolayısıyla sadece e, Çin Anayasası'nda kağıt arasında kalmış olan e, maddelerin vatandaşlara uygulanabilir hale gelmesini talep ettiği için e, Çin'de hapse alınmış e, bir şahsiyet.
Ben ümit ediyorum e, bu dönem, bu yıl yani iki bin yirmi beş yılında Nobel Barış Ödülü'ne aday göstereceğimiz İlham Tohti, bu ödülü kazanması durumunda muhtemelen uluslararası baskıyla beraber hapisten kurtulabilecek. Ee, biz de o anlamda o çorbada tuz olan e, kişilerden biri olmuş olacağız. İlham Tohti'nin e, akademik yönünü, hayatını, yaşamış olduklarını, Çin'de e, hapse atıldığı günden itibaren onunla ilgili e, yapılan çalışmaları e, toplumu, kamuoyunu bilgilendirebilmek amacıyla bir taraftan e, Nobel Barış Ödülü'ne aday gösterirken diğer taraftan da yirmi beş Ocak iki bin yirmi beş tarihinde Türk Dünyası Araştırmaları Vakfı, Uygur Akademisi Vakfı, İsa Yusuf Alptekin Vakfı ve Enstitümüz İstanbul Üniversitesi Türkiyat Araştırmaları Enstitüsü birlikte bir panel düzenleyecekler. E, bu anlamda bu vesileyle bütün dostlarımızı e, bu panele dinlemeye, katkı yapmaya davet ediyoruz. Ben öncelikle e, sivil toplum kuruluşlarımızın verdiği destek dolayısıyla hepsine bu vesileyle teşekkür ediyorum. Ümit ederiz bu çalışmalarımız bir güçlü bir ses olur. E, kamuoyunda da e, yankı yapar ve İlham Tohti'ye bu adaylık sürecinde e, daha fazla kişinin İlham Tohti'ye aday göstermesine e, vesile olmuş olur. Ümit ederiz de bu çalışmalar meyvesini verir ve şiddetten uzak, sadece yazdıkları dolayısıyla e, Çin devleti tarafından tehlikeli addedilen ve ömür boyu hapse mahkum edilen e, bir akademisyen meslektaşımız İlham Tohti e, bu ödülü alır ve bunun nihayetinde de Çin zindanlarından kurtulmuş olur diye ümit ediyoruz. E, ve bu anlamda çalışmalarımızı bu ay sonuna kadar e, yoğun bir şekilde e, yapmayı e, planladık. Dostlarımızın da, akademisyen meslektaşlarımızın da e, bu desteği esirgememelerini, ellerinden gelen gayreti göstermelerini, hem kendilerinin aday göstermesini hem de dostlarının e, aday göstermesi için bu anlamda destek olmalarını kendilerinden talep ediyoruz.